Herkese bir yeniden merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Frankfurt'tan Stuttgart'a sadece kokoreç yemek için gidiyoruz. Bilmeyenler için söyleyelim, Frankfurt-Stuttgart arası 200 kilometre ve biz de duyduk ki Stuttgart'ta Almanya'nın ilk ruhsatlı kokoreççisi açılmış. Bunu test etmeden olmaz dedik. O yüzden biletlerimizi aldık. Bugün oraya gidiyoruz.
2 gündür hiçbir şey yemedim. Ben çok yemek istiyorum. İnşallah güzeldir. Hadi görüşürüz.
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us. Something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel.
Aklıma şey geldi. Benim babam çok böyle boğazına düşkün, tam bir Türk erkeğidir. Aydın'da çöp şişçi vardır meşhur. Biliyorsun değil mi orada otoban çıkışı?
Tabii ki, tabii ki.
Televizyonda bir şey izlerdi mesela, canı çekerdi. Gece 11-12 hiç fark etmez pijamalarla bizi arabaya bindirirdi. Lan Aydın'a giderdik. Orada çöp şişi yerdik. Sonra gelirdik eve gece böyle 3. O zaman uyurduk, güzel şimdi uyuyun çocuklar derdi. Aklıma o geldi şimdi kokoreç yemek için Frankfurt'tan Stuttgart'a gittiğimizde. Evet, babamı çektim galiba. Ezgi de pretzel diyor. Bu mu kaldı? Ha?
Acıktım.
Ha?
Acıktım o yüzden.
Tuzağa düşüyorsun. Ben yemem. Al ye. Ben kendimi kokoreçe saklıyorum.
Terrifying that we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.
Evet, şimdi geldik. İlk önce menüye bakalım. Fiyatlar falan nasıl? Çeyrek ekmek 4 euro. Yarım 7 euro. Porsiyon tabakta 9,5. Midye var. Midye dolma diyor. 70 cent.
Onun da tanesi 70 cent.
Ben midye yemiyorum. Ezgi yiyor. Birkaç tane deneyecek.
Evet.
Uykuluk varmış. Oh, bunları yemiyoruz biz.
Yok.
Uykuluk 7 euro. Kelle söğüş de var. Ekmek arası 5,5. Porsiyon 8,5.
Porsiyon 8.
Bir de çorbalar var. Mercimek çorbası 3,5, işkembe 5, kelle 5. Bütün çorbalarımızla ekmek servisimiz vardır diye not da düşmüşler. Şöyle de bir menüsü var.
Dövülüyor senin kokoreçler.
Bak mesela hayatta beni mutlu eden seslerden bir tanesi. Şu kokoreçi şöyle tık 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 tık.
Böyle o diyor ki yani geliyorum bekle. Senin için hazırlanıyorum. İnce kıyım. Evet şimdi buraya İzmir usulü geldi. Buraya İstanbul usulü. Şöyle biraz açar mısın kağıdı? Aynen. Turşu da var. İyi gibi değil mi? Bayağı da doldurmuşlar.
Güzel gözüküyor.
Evet. Almanya'da en sevdiğim kısım. Döner söylersin dolu gelir. Kokoreç söylersin. Et ucuz ya, dolduruyorlar sağ olsunlar. Şimdi hesabı da ödedik. Toplam 3 çeyrek yedik. Bir ayran, bir şalgam, 5 tane de midye sen söyledin. O kadardan başka bir şey yemedik.
Evet. Yok hayır.
Toplam 19 euro tuttu. Yani
İyi bence.
bence de iyi yani. Almanya'da genelde döner 5 euro. Böyle kuzey ve doğu taraflarında 4 euroya da falan varmış bayağı ama böyle Frankfurt, Münih, Stuttgart yani daha böyle bu taraflarda, gelirin daha yüksek olduğu taraflarda 5 euro falan yani döner.
Evet bir de vardır. Hı. Aynen.
5 euro dönerin olduğu yerde McDonald's'ta bir Big Mac menünün 7 euro olduğu bir ülkede kokoreç 4 euro, çeyrek iyi, yarım 7 iyi bence ama bayağı çünkü etini koyuyorlardı.
4 euro. 4 euro. Aynen. Evet.
Değil mi?
Bir de kokoreç şey özel bir şey yani öyle.
Evet doğru.
Her yerde bulamıyorsun. O yüzden evet bayağı zor bir şey üretmesi.
Bunlar sertifikasını falan almış, lisansını almış. Ben şey hatırlıyorum, biz çocuktuk. Türkiye Avrupa Birliği müzakerelerine girmişti. Haberlerde şey çıkıyordu işte, Avrupa Birliği bize bazı şeyler vermişti. Şartlar, bunları sağlayın diye.
Hı hı.
Orada kokoreçi kaldırmak vardı. Sonra işte sokak röportajı yapıyorlardı. Avrupa Birliği'ne girmemiz için kokoreç kalkacak diyorlar, ne diyorsunuz falan diye. Bak ben çok iyi hatırlıyorum bunları.
Olabilir, ben hatırlamıyorum.
Ama şu an Avrupa'nın göbeğinde kokoreçi gömdük. Yani özel lobicilik faaliyetleriyle bu kokoreçi <laughs> Almanya'da nasıl kabul ettirebiliriz?
Evet yani.
Evet ama sonuç olarak güzeldi. Frankfurt'tan geldiğimizde de değdi. Zaten bugün boştuk. Çalışmadık ikimiz de.
Evet. Güzel bir boş gün geçirdik.
Evet, kokoreçle.
Stuttgart'ta kokoreçle doldurduk günümüzü.
Evet yani. Evet. Mekanı da gösterelim. Böyle bir yer. Şöyle güzel, aydınlık, temiz.
Bir çeyrek daha.
Bu da biz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman böyle yemek videoları çekmeyiz.
Evet.
Yani eğer bunu izliyorsanız.
Aslında her zaman çok yemek yeriz ama videolarını.
<laughs> Aynen. Videolarını çekmeyiz çünkü çekecek pek zamanımız olmaz yemek yerken.
<laughs> Bilmiyoruz.
<laughs>
Bir sonraki videoda, yeme videosunda ne yeriz ama şimdilik kokoreçti. Oldukça ilginçti Almanya için.
Hı.
Kanalımıza hala abone olmadıysanız olmuşlardır değil mi Ezgi?
Abone olsun yine de bize hatırlatalım.
Olmuşlardır Ezgi ya, yapma ya. Ama hani olur da unutmuşlarsa diyelim.
Aynen. Hı.
Evet, mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Bizi Instagram'dan takip edin. <laughs>
<laughs> Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ne diyelim o zaman?
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bol kokoreçli günler.
Bol kokoreçli günler. Hayatınızdan kokoreç hiçbir zaman eksik olmasın efendim. Eğer eksikse de bir an önce onu sokun.
Evet.
İyidir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.